Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta takıma katılan isimlerin yanı sıra ayrılacak oyuncular da belli oluyor. Yeni transferlerin ardından gitmesi muhtemel isimler arasında Amir Hadziahmetovic de yer alıyor. Hadziahmetovic'in adı İngiltere ekiplerinden Hull City ile anılıyor. Transfer açıklaması, Hull City Teknik Direktörü Sergej Jakirovic, BBC'ye yaptığı açıklamada Amir transferini şu sözlerle doğruladı: "Evet, elbette Hadziahmetovic gibi bir profil ihtiyacımız var. O, bu takımı kesinlikle geliştirebilir, 6 numara veya 8 numara olarak. Büyük bir deneyime sahip, büyük bir deneyime sahip, neredeyse 10 yıldır Türkiye'de. Bu da onun kalitesini gösteriyor. Beşiktaş bazı oyuncular transfer etti ve o da oynayabileceği bir kulüp arıyor. Bu transferi tamamlamaya çalışacağız."